177. mektup. Bu mektup Cemalettin Hüseyin'i Bedahşiye yazılmıştır. İtikadı Ehli Sünnet itikadına göre düzeltmek lazım olduğu bildirilmektedir. Hacı Cemalettin Hüseyin, gençlik zamanını büyük nimet biliniz. Elden geldiği kadar bu zamanı Allahü Teala'nın razı olduğu işleri yapmakla geçiriniz. Bunun için de her şeyden önce itikadı ehli sünnet alimlerinin bildirdiklerine göre düzeltmek lazımdır. İkinci olarak fıkıh bilgisini öğrenmeli ve işleri bu bilgiye uygun yapmalıdır. Ancak bunlardan sonra tasavvuf yolunda ilerlemeye sıra gelir. Bunları yapabilen felaketlerden kurtulur. Yapmayanlar kurtulamaz. Hace Muhammed Salih'in çocuklarına yardım ediniz. Onlara yardım babalarına yardım demektir. Farisi Mısra tercümesi. Aranılan hazineyi gösterdim sana. Vesselam.